Sems Yoga. Sınırlarını değil, sonsuzluğunu keşfet.
Sems Yoga YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için sihirli güzellik meditasyonu hazırladım. Bu meditasyonu benimle birlikte sessiz, sakin, dingin bir ortamda yapabilirsiniz. Omurganız dik olsun, uzanarak yapmayın. E, omurganız dik olduğunuzda omurga bir anten görevi görüp o enerjiyi daha da içselleştirecektir. Ancak uzanarak yaptığınızda beden uykuya geçebilir. Bunu istemiyoruz. Onun için omurganız dik, omuzlarınız geride ve başınız yukarıda olacak şekilde yapın. Bu meditasyonu düzenli yaptığınızda güzellik algınız, kendinizle ilgili güzellik algınız değişecektir. Daha olumlu yönde gelişecektir ve sizin bilinciniz geliştiği için de sizin bilincinize uygun insanların bilinçlerini hayatınıza çekebileceksiniz. Kendi değerinizi fark etmeniz, kendi güzelliğinizi keşfetmeniz için ideal bir meditasyon. Bilinçaltınıza bu meditasyonu yüklediğinizde artık geleceğe yönelik parametreleriniz daha düzenli, daha güzel olacaktır ve yaratımlarınızı bu alanlarda gerçekleştirebilirsiniz. Hayatınıza da sizin değerinizi anlayacak, sizin güzelliğinizi fark edecek insanları çekebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, omuzlarını geriye doğru al, başını yukarıya doğru çek ve burundan nefes al ve nefes ver. Hiçbir şey düşünmeden sadece nefesini fark ederek ilerle şimdi. Kalp bölgene nefes al ve nefes ver. Kalp bölgeni hisset. Şimdi yüz kaslarını hisset ve yüzünü gevşet. Çene kemiğin rahat. Yüz kasların olabildiğince rahat. Yüz kaslarını rahatlatarak ve bütün dikkatini yüz kaslarına vererek ilerle. Şimdi benim kurduğum cümleleri kendi içinde tekrar ederek meditasyonunda derinleş. Bedenimin rahatlamasına izin veriyorum. Zihnimin rahatlamasına izin veriyorum. Anda kalıp güçlenmeme izin veriyorum. Evet, şimdi ellerini hisset.
Ellerini karın bölgene yerleştir ve karın bölgenden kendi bedeninde bir ağaç büyüttüğünü imgele. Bu ağaç derinlere kök salsın, gövdesiyle uzasın, dallarıyla genişlesin. Evet, güzel bir ağaç yaratıyorsun. Kendi bedeninde karın bölgenden büyüyor bu ağaç ve sen bu ağacı büyütürken sevgiyi, huzuru, neşeyi ve güzel duyguları hissediyorsun. Frekansını bu duygulara çekerek ilerle. Sevgiyi, huzuru, neşeyi hissederek karın bölgenden bir ağaç büyüt ve bu ağacın derinlere kökleri uzansın, gövdesiyle uzasın, dallarıyla genişlesin. Evet, odaklan, karın bölgenden sevgini, huzurunu, neşeni hissederek bir ağaç büyüt ve bu ağaç huzurlu ve güzel bir ağaç olsun. Odaklan, evet, bedeninde bir ağaç büyütüyorsun, sevgini, huzurunu, neşeni hissederek, yüksek frekanslara çıkarak, bedeninde şefkate daha çok yer açarak bir ağaç büyüt ve bu ağaç büyüsün. Hazır hissettiğinde ellerini açık olacak şekilde dizlerine yerleştir. Ve şimdi önünde bir geçit açılıyor. Yüksek frekanstasın, önündeki bu geçidi görüyorsun. Bu geçitten geçiyorsun. Ve kozmik odadasın. Kozmik odada uzaydasın aslında. Bir sürü renkler var. Ama burası şefkatli, sevgili bir, sevgi dolu bir yer ve sen yaratımlarını burada gerçekleştireceksin. Şimdi bu kozmik odada evet oturuyorsun. Sevgi dolu ve huzur dolusun. Şimdi yerden bedenine doğru zümrüt yeşili bir ışık geliyor. Evet, bu ışık ellerinden, bedenindeki deliklerden senin bedenine dolmaya başlıyor. Buna izin veriyorsun. Çünkü yeşil şifa enerjisidir. Evet, şifa enerjisini bedenine dolduracaksın şimdi.
Evet, şifa enerjisi bedenine dolsun. Yeşil enerji, kozmik odada yeşil enerji bütün bedenine doluyor ve sen bu beden enerjiyi bedenine kabul ediyorsun. Yeşil enerji seni şifalandıracak önce. Evet, şifanı almak, frekansını yükseklere çıkarmak için bu enerjiyi bedenine kabul ediyorsun. Evet, yeşil enerjinin bedenine dolduğunu hisset. Bu yeşil enerji senin frekansını yükseltsin ve seni şifalandırsın. Bütün bedeninin yeşil enerjiyle dolduğunu hisset kozmik odada. Ve şimdi kozmik odada yerden pembe enerjiler geliyor. Ve yine bu pembe enerjiler seni güzelleştirmek için, auranı daha da geniş alanlara yaymak için geliyor ellerinden ve bedenindeki bütün deliklerden bedenine dolmaya başlıyor. Bu pembe enerjiye direnmeden onu sevgiyle bedenine kabul et. Çünkü bu pembe enerji senin bedenini güzelleştirecek. Bu pembe enerji bedenine dolarken imgele. Bedeninde değişmesini istediğin yerler varsa onları değişmiş olarak imgele. Gör, daha da güzelleştiğini imgele. Pembe enerji tam olarak bu işe yarıyor. Evet, bedenine sevgiyle bu pembe enerjiyi kozmik odada kabul ederken sen de yaratımlarını imgele. İnanılmaz derecede güzelleştiğini, auranın arttığını ve insanların sana çekildiğini imgele. Evet, imgeliyorsun. Pembe enerji bedenine doldukça daha da güzelleşiyorsun, imgeliyorsun ve bütün bedenin bu pembe enerjiyle doluyor. Evet, imgele, yaratımlarını bu alanlarda görselleştir. Çok inanılmaz güzelleştiğini, auranın arttığını imgele. Pembe enerji bedenine doldukça güzelleşiyorsun. Değerli hissediyorsun kendini, özgüvenin yükseliyor ve bütün bunlar yükselirken sen de kendini imgeliyorsun. Bedeninde değişmesini istediğin yerler varsa bunları da imgeliyorsun.
Ve şimdi de yerden beyaz enerjiler geliyor. Evet, beyaz enerji bedeninden, ellerinden ve bedenindeki bütün deliklerden bedenine dolmaya başlıyor. Bu beyaz enerji de senin auranı inanılmaz derecede arttırmak, yeşil ve pembe enerjinin daha kalıcı olmasını sağlamak için bedenine akıyor. Evet, bu beyaz enerjiyi yine bedenine kabul ediyorsun. Çünkü beyaz enerji dediğim gibi seni hem şifalandıracak, hem güzelleştirecek, hem de bu enerjilerin bedeninde kalıcı olmasını sağlayacak. Evet, bu kozmik odada şimdi beyaz, bu huzurlu enerjiyi bedenine kabul et. İzin ver bu beyaz enerji bedenine dolsun kozmik odada. Ve beyaz enerji bedenine dolarken benim kurduğum cümleleri sen de kendi içinde tekrar et. Sihirli güzelliğimin artmasına izin veriyorum. Ben çok değerliyim. Özgüvenimin yükselmesine izin veriyorum. Daha çok anda kalmama izin veriyorum. Yaratımlarımın yüksek frekanslı sevgiyle gerçekleşmesine izin veriyorum. Güzellik parametrelerimin artmasına izin veriyorum. Sevgi dolu insanları hayatıma çekmeme izin veriyorum. Güzelliğimin fark edilmesine izin veriyorum. Geçmişimin şifalanmasına, geleceğimin önünün açılmasına izin veriyorum. Mucizelerime tanık olmaya niyet ediyorum. Sağlıklı, güçlü olmaya niyet ediyorum. Ben güzel ve çekici bir insanım. Sihrimin artmasına, güzelliğimin artmasına izin veriyorum.
Değerli olma, hissetme parametrelerimin artmasına izin veriyorum. Doğru insanları hayatıma çekmeme izin veriyorum. Şimdi derin derin nefes al ve nefes ver. Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Evet arkadaşlar, benimle birlikte bu sihirli yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederim. Unutmayın, her şey zihninizde. Sizi değersiz kılan da şey sizin zihninizde. Sizi güzelleştirecek olan, auranızı genişletecek olan, doğru seçimleri yapmanıza yarayacak olan şey de yine sizin zihninizde. Bu meditasyonlarla zihninizi daha iyi bir şekilde kodlayarak hayatınıza mucizeleri çekebilirsiniz. Evet, herhangi bir e, sorunuz olursa lütfen bana ulaşın. Aynı zamanda beni Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni içeriklerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.